Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 20 Mayıs 2020 güncelleme notlarına. Yaklaşık bir 12-13 gündür internetimde sıkıntı var. Yani evimdeki internette bir sıkıntı yok da baz istasyonlu bir sıkıntı var. O yüzden yayın açamıyorum. Hatta geçen haftaki iki tane de video çekmiştim. Onları da atamadım güncelleme notuyla, etkinliklerle ilgili. 3-4 defa kesilince sinirlendim. Ben de yüklemedim daha doğrusu. O yüzden birisi gelmiş, abi oyunumu bıraktın. Zaten bir tane yorum gelmiş YouTube'dan. Abi banlandığını söylüyorlar. Neydi? Ne yazmış çocuk oraya? Bir saniye bakalım bir daha. Banlandığını söyleniyor oyunda hocam, doğru mu ve neden? Kim neresinden çıkarıyor böyle haberleri anlamış <laughs> değilim ya. Oğlum, ne içiyorsunuz siz ya? Neyse. Hadi güncelleme notlarına geçelim. Şimdi arkadaşlar bu güncelleme notumuzun boyutu 303 MB. Şöyle çok uzun tutmamaya çalışacağız. Hemen etkinliklerimiz var. Etkinlikleri yeni sayfada hepsini söyleyeceğim. Ama geçen haftaki etkinliklerden hazine arayış etkinliğinin süresi aşağıdaki belirtildiği şekilde değiştirildi. 13 Mayıs bakımdan sonra 27 Mayıs bakımdan önce. Değişen süre toplam 3 hafta. Peridot 1 13 Mayıs çarşamba bakımdan sonra 20 Mayıs çarşamba bakımdan önce. Peridot 2 27 Mayıs çarşamba bakımdan sonra 10 Haziran çarşamba bakımdan önce. Etkinlik süresinde değişiklik nedeniyle bugün yapılan düzenli bakımdan sonraki haftaya yapılacak olan düzenli bakıma kadar etkinlik belirli canavarlardan hazine değerinde eşyalar elde edemezsiniz. Sonra Kara Borsa Patrigon'un dükkanı etkinlik süresi var. Şöyle bunların hepsini tek tek etkinlikleri yeni sayfada size anlatacağım. Aşağıya doğru geçelim, geçelim, geçelim. Yeni giriş ödüllerimiz var. Hot Time var. Yeni giriş ödüllerimiz var. Ve bu hafta gelen en önemli güncellemelerden bir tanesi de Dorin Morgrim'in macera günlüğü. Yeni bir macera günlüğü geldi. Bu macera günlüğünü yapabilmeniz için arkadaşlar 56 level ve üzeri olmanız gerekiyor. Tek şartı bu. Kararuh'tan Ulu Demirci'nin kayıtları diye bir görevi kabul ediyorsunuz ve kitap sizde açılıyor arkadaşlar. Şöyle basalım.
Bu dayı ne yapıyor ya? Dayı gitti. Nereydi? Ne diyorduk biz? Lan bir geldin. Heh. Nereye eklemişler? Şuraya eklemişler arkadaşlar. Level 56'ya ulaş. İki kitaptan oluşuyor. Bunun da ayrı bir videosu gelecek arkadaşlar. Yama videosundan sonra hemen bunu da çekip kanalıma yükleyeceğim. Burada sizden yükseltilmiş boss silahları falan isteyecek. Kara Yıldız ve Uyanış silahı arkadaşlar bu görevde hiçbir etki sağlamıyor size. Peki bu kitap bize ne verecek diyeceksiniz. 1 AP, 1 DP, HP falan veriyor. Onların da ayrı ayrı videoda söyleyeceğim. Bir de her teslim ettiğiniz silah karşılığında size eşya düşürme buff'ı falan veriyor. Şimdi eklemeler ve düzenlemeler, yeni klan görevleri eklendi arkadaşlar. Küçük, orta, büyük, ekstra büyük şeklinde gidiyor. Bunlar yabani çimen, yabani çimen, gümüş acerle, gün doğumu bitkisi, yabani çimen topla, gün doğumu, diş perisi ormanı, Rononoslar yen, Rononos yen. Ondan sonra başka nelerimiz var? Akman Tapınağı görevleri eklenmiş. Akman Tapınakları, Histeria var. Böyle geçelim. Yıldız Mezarı var. Güzel olmuş bu görevler. Bunlar bayağı güzel olmuş. Orayı dönen yüksek seviyedeki arkadaşlar için de ekstradan görev yaparlar orada. İşleme L penceresinde toplu işleme yapılırken elde edilen sonuç eşyasının istiflenmeyen eşya olması durumunda işleme iptal edilerek toplu işlemenin yapılamayacağını belirtilen bir uyarı metni eklendi. Beste yapılırken BMP'nin minimum değeri 0'dan 1'e çıkarıldı demiş ve buraya bir tane kupon kodumuz koymuş. Şöyle bir tane kupon kodu koymuşlar. Bu ne işe yarıyor? Bir bakalım kupon kodu. Kutsanmış elçi parçameni 3x. Level XP %200, beceri XP %30. 3 tane. Böyle bir şey göndermişler arkadaşlar. Bunu da almayı unutmayın arkadaşlar. Kupon kodu da Bayram 2020 TR. Evet, karakterlere gelen bir şeyimiz var. Neymiş? Eşya karakterler demişler ama buraya eklememişler. Bir sayfayı yenileyelim. Belki eklemişlerdir diyeceğim. Hiçbir şey eklememişler. Karakterlerle ilgili hiçbir şey yok mu bu hafta?
Bu hafta hiçbir şey yok gibi. Eşya, gösterişli inci kristal ve gösterişli kaya tuzu külçesi eşyaların açıklamaları takas edilebilen artı 5 deniz ticaret eşyası eklendi. Ondan sonra amanita mantarı tüketilirken zehirleme etkisi değiştirildi. Korku direnci, düşürme, yıkma direnci %5. Şu aralara falan boşluk koysaymışsınız keşke. Level 57'nin alttaki bir karaktere Saunul kuşatma kaptanı çağırma parşömeni eşyası kullanıldığında yalnızca canavarın çağrılması ve görevin kabul edilmemesi sorunu düzeltildi. Bu çağırma parşömenleri kullanım koşulu level 45 koşulu karşılandıktan sonra parşömen kullanıldığında parti Saunul kuşatma kaptanını yen görevi otomatik olarak kabul edilir. Üretim notlarında sirkenin yerine başka bir eşyanın görüntülenme sorunu düzeltildi. Yama sayfası hala biraz yarım yamalak olmuş gibi. Mena yönetimi, lütfen buna biraz dikkat edelim. Binek, klan kadırgası mavi derece ekipmanları performansları arttırıldı arkadaşlar. Bunların performanslarına isteyen arkadaşlar şöyle bakabilirler. Mesela değişiklikten önce Pruva gıdası 10.000 artı 28.000'den bunlar artı 10.000 artı 80.000'e çıkarılmış. Ağırlığımız 450 1400'den 5000 40.000'e çıkartılmış. O bayağı bir ağırlık artışı var şu an. Dayanıklılık pardon. 450 2000 litre olarak değişmiş. Keşke şuraya da bunun dayanıklılığını da yazsaydınız ya. Öncekini. Bunu niye yazmadınız? Neyse. Umarım bu sayfayı yenilecek ilerleyen saatlerde düzeltirler diye umuyorum buraları da. Bulut rüzgar yelkeni gıdası 10.000 28.000'den 10.000 40.000'e yükseltilmiş. Dönüş hızı önceden %2, %6, %2, %6 yine aynı duruyor. Sopya topu dayanıklılık 5000'den 5000 35.000'den 5000 80.000'e yükseltilmiş. Canavarlar karşı ek hasar artı 1000 artı 20.000. Bu 0 ile 10 arasındaki değeri gösteriyor. Canavarlar karşı ek hasar artı 1000 artı 20.000. Bunda hiçbir değişiklik olmamış. Gemi ek hasarı artı 400 artı 15.000'den artı 400 artı 15.000. Sayfayı tam düzenlemediler mi acaba? Ben biraz erken mi basayım dedim. Saat 7.30 oldu. Yani şu an 7.30'da girdim sayfaya.
Yok, hayır. Yani bu şekilde gibi gösteriyor. Klan kadırgasının maksimum top güllesi miktarı arttırıldı. 120'den 360. Yaylım ateşi yapabilen gemilerin temel ateş modunda top ateşledikten sonra diğer taraftaki top daha hızlı ateşlenebilecek şekilde geliştirildi. Gemi mevcut bekleme durumundayken A veya D tuşlarına giriş yapılarak küçük bir hareketle dönüş yapılabilecek şekilde geliştirildi. Dönüş manevrası becerisinin dönüş hareketi arttırıldı ve hızlı bir şekilde yerinde dönüş yapılabilecek şekilde geliştirildi. Dönüş manevrası kullanırken W tuşuyla dönüşü iptal ederek hareket edebilecek şekilde geliştirildi. Ani dönüş becerisinin Z, C tuşları girilerek kullanabileceği kullanım yönetimi eklendi. Hassas ateş modunda geçiş yapılırken nefesin normal bir noktada yenilenme sorunu düzeltildi. Görev bilgi ile ilgili yeni bir değişikliklerimiz var. Kamasylvia ana görevlerini daha önceden tamamlamış olan maceracılara aşağıdaki bilgileri elde edebilecekleri şekilde düzeltilmeler yapıldı. Fadus ve Külrengi Orman, Beyaz Savaşçı. Yukarıdaki belirtilen söz konusu bilgiler Kamasylvia Beyaz Savaşçı görevini tamamladıktan sonra Sürünen Orman'daki NPC Khalid aracı ile elde edilir. Aşağıdaki ipuçları bilgi kolayca elde edilebilecek şekilde somutlaştırıldı. Griffin Russia Tapınağı hikayesi 1, 2, 3, Edam ve Griffin Russia Büyük Miras. Bu bilgiler bilgi ipuçlarında belirtilen görev serisini yaparken elde edilir. O'daki görev penceresini açtığınızda tekrar sekmesinde hayatta kalma gurusu görevini kabul etme koşulunu yeniden düzenlenen Kamasylvia ana görevi olan maceracı arayışı görüntüleyecek şekilde düzeltildi demişler. Arayüzde bir değişikliğimiz var. Çok fazla değil. Görev ne diyor? Görevlerdeki nesneleri tam böyle şeyleri açmamışsınız. Yama sayfası tam düzeltmemişsiniz. Lütfen buna bir el atın abi. İleriki şeylerde. Çünkü çoğu şeyi direkt çevirmişsiniz ama ayırmamışsınız. Görevdeki nesneleri araştıran tuş rehberi fare ile tıklandığında görüntülenecek bir hareket eklendi. Klan binek listesi penceresi geliştirildi. İnci dükkanı F3 ve boyama J pencerelerindeyken envanteri açtıktan sonra ara sıra envanterin arka plan konumunun değişmesi sorunu düzeltildi. Sunucu değiştir penceresi seçenek açıklama görüntüleyecek şekilde değiştirildi. Düzeltmeler ve değişiklikler var arkadaşlar. Yine karakterlerle ilgili. Bunları her hafta söylediğim gibi yine linkini koyacağım yamanın. Bunu kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şöyle bir baktım da öyle pek önemli bir şey yok. Sadece sınıflarla ilgili bir iki değişiklikler falan var. Klan üyesi, cart curt. Etkinliklere geçelim.
Kara Borsa Patrigo'nun dükkanı arkadaşlar. Patrigo'nun dükkanına hoş Ahmet Ceracı geri döndü. Kara Borsa Patrigo'nun dükkanı 20 Mayıs 2020 çarşamba bakımdan sonra 27 Mayıs bakımdan önceye kadar etkinlik süresi her bölgedeki Kara Borsa NPC Patrigo tarafından satılan eşyalar değiştirilecek veya iyileştirilecek. NPC Patrigo, Velia, Heidel, Kalpön, Altınova gibi birçok bölgelerde yer almaktadır. Keşke Patrigo'nun mekanını da açsaydınız da bir gidip karga yuvasında içeride orada görseydik kendisini. Eşya adı Kapras taşı paketi 10'a 20, Kapras taşı paketi 15'e 25, Kapras taşı paketi 20'ye 30. Yeni satışa sunuldu diyor. Karataş zırh paketi satış teklifi şansı arttı. Niye arttı abi? Karataş zırha çok mu ihtiyacımız var? Kapras taşı verin bol bol. Fiyatını da yazsaydınız keşke. Kara Borsa NPC Patrigo yalnızca Black Desert Dünya Saati 22.00 ile 7.00 arasındadır. Ve 50 enerji harcamanız gerekiyor her yenilemesinde. Oyundaki arkadaşlar saati şuradan görebilirsiniz. Veya şöyle açtığınız zaman şu çizelgede güneş buradan doğup buraya battığı zaman gece oluyor oyunda. O şekilde size söyleyeyim bunu da. Evet. Geçelim bunu da. Şans tanrıçası tarafından kutsanmış diye bir etkinliğimiz var. Şaka tutan altın külçeler. 20 Mayıs 3 Haziran arası etkinlik eşyalarını elde etmek için etkinlik süresince canavarları yeneceğiz. Toplama ve balıkçılık yapacağız. Şöyle bir tane etkinlik Şakato'nun tüccarları birliği altın külçesi kazanma ihtimalimiz var. Bu külçeyi NPC'ye 3 milyona satabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyundan çıkarken bile AFK balığa koyun tutsun. Sonra eğer bu külçeleri satmak yerine 10x alıp L'den L'yi açtıktan sonra üretim yaparsanız, yani şöyle L'yi açtınız. Şuradan üretim dediniz. 10 tanesini koydunuz buraya arkadaşlar. Yaptığınız zaman etkinlik altın külçe kutusu veriyor. Bu altın külçe kutusunun içinden de random diyor. Yine bazı şeyler İngilizce koymuşlar. 100G, 1x veya 9 altın külçe 1000G'de çıkabilir diyor bu kutunun içinden. Size nasıl şansınızı varsa altın külçeye çevirin. Yoksa direkt 3 milyona satabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar oynarsanız o kadar altın külçe. 21 Mayıs 3 Haziran tarihleri arasında 60 dakika, 120 dakika, 180 dakika boyunca oyunda kaldığınız takdirde size 1x külçe, 1x, 1x 9 milyon veriyor yani oyunda durduğun sürece. Keşke daha fazla olsaymış, mesela 1x, 10x, 30x diye böyle Güzel olurmuş. Neyse. Zar atmak ya da atmamak. 20 Mayıs 3 Haziran arasında yeni bir zarlarımız var arkadaşlar. Şöyle baktığın zaman içinde Shakatu var. Facetek var. Yani iki Shakatu da eklenmiş. Güzel. Böyle bakalım aşağıya doğru. Rastgele eşya, gizli yol bulundu. Shakatu'nun parıltılı kutusu, savaş. Ondan sonra cuma. Yaşam nerede? Shakatu'nun. Allah Allah. Yok mu? E yavrum buraya niye koydun ikisini o zaman? Dur bakalım, bir de oyundan bakalım. Tamam, savaş artı yaşam. Her ikisi de var burada. Ben mi göremedim acaba? Allah Allah. Eklememişler herhalde. Neyse. Dediğim gibi önemli birkaç tane item var zaten. Rastgele eşyaların içinden de her zaman bildiğiniz işte 5 milyonluk külçe, enerji potu, küçük, büyük, orta, altın çanta. Şunlar 5 milyon, 5 milyon. GM üst düzey şans kutusu, Lions'ın hazine çantası. Böyle pek önemli şeyler de yok içinde. Sadece 5 milyonluklar geldiği zaman satarsınız NPC'ye. Etkinlik 4. Abrakadabra. <laughs> Eşyalar ortaya çıksın ve düşsün. 20 Mayıs 3 Haziran arası. Arkadaşlar bu da F3'ü açıyorsunuz. F3'te Kararuh'tan gümüş etkinlik eşyası kategorisinden 1 milyona eşya düşürme artış parşömeni alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da. Yine level ve beceri XP transfer şeyi de gelmiş. Neredeydi bu? Evet. Eşya düşürme artış parşömeni. Şöyle günde 1 milyona bir tane alabiliyorsunuz. Her gün gelip buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra zar atmak. Tamam. Bu etkinlik sayfamızda bu kadar arkadaşlar. Hot Time artı daha fazla Hot Time diye bir etkinliğimiz var. 6 Mayıs çarşamba gününden sonra başlayan ve devam etmekte olan Hot Time etkinliği uzatıldı arkadaşlar. 27 Mayıs'a kadar uzatılmış. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe her gün 19.00 ile ertesi gün gece saat 2 level XP %200, beceri XP %30. Cuma'dan pazartesiye kadar, Cuma 19.00'dan pazartesi gece 2'ye kadar level XP %300, beceri XP %40 arkadaşlar. Ondan sonra şöyle ayrıca devam eden çeşitli hot time etkinlikleriyle daha keyifli bir maceracının tadını çıkarın diyor. Yaşam becerisi mevsimi 24 saat yaşam XP hot time etkinliğimiz var. Bir dilek tutun, aşama 2 başarı ödülü, level XP %100, beceri XP %20. Yani var olan hot time etkinliğiyle bu ikisi üst üste eklenecekmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Göz dolduran altın giriş ödülleri diyor. Bu etkinlik 21 Mayıs, yani yarından itibaren başlayacak. Hani ESC'ye girdim. O ödüller neredeydi? Giriş ödülü. Buraya geldim. Burada gözükmüyor falan demeyin. Yarından itibaren, yani 21 Mayıs'tan 3 Haziran'a kadar altın hançer 1x, hafıza parçası 10x, Wax'ın tavsiyesi 20, kadim ruh tozu 25, kron taşı 20, altın çanta, zanaatkar hafızası 3x, ölümsüzün tavsiyesi x1, Wax'ın tavsiyesi 30, kron taşı 20, güvenliğin tavsiyesi 1x, altın balık, Wax'ın tavsiyesi 40'a 60, Şakatu'nun parıltılı kutusu savaş 14. günde bunları bize veriyor oyun. Bu haftaki yama notlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Trendlere girdiğimizde sadece bir hafta satışta olan limited bir pet etkinliği kutusu var. Alınır mı? İçinde şöyle baktığın zaman pek beceri XP, dayanıklılık, düşüş direnci. Bak öyle önemli bir şey yok. Karganın tipi güzel sadece. Alınır mı? Üçü bir arada aslında alınabilir. Her aile için 10 defa satın alınabiliyormuş arkadaşlar. Level beceri XP transfer kuponu da gelmiş. Oh, ne güzel. Hayaletçilik 2+1. Bunu kaçırmayın arkadaşlar. Alacak varsa, eğer petleri yükseltmeyi düşünen arkadaşlar varsa bunları kaçırmasın arkadaşlar. Evet, bu haftaki yama videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda Dorin Morgrim'in gizli günlüğünü size anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bol droplar.